Kapısından
Kapısından atlayamadım, Mardin kapısından atlayamadım.
Hepinize selamlar arkadaşlar. Yine çok çılgın bir videoyla karşınızdayız. Ee, şimdi herkes kendi kendine düşünüyordur bu şarkıyı niye çaldılar diye.
Ne yapıyor bunlar?
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz?
<laughs> Aynen. Ee, Halil askere gitti. Mardin'de askerliğini yapıyor. Ee, biz bir süre aramızda olmayacak. Biz de onun için bu şarkıyla alayımızı çekelim dedik. Ona gönderme amaçlı. Onu da böyle hatırlamış olduk.
Tüm askerlere selamımızı yollayalım buradan.
Aynen. Allah kolaylık versin hepsine.
Aynen. Çok sıcak zaten havalar.
Ee, yine karşınızdayız. Yine çok çılgın bir oyunla. Ee, cezalı balon patlatma oynayacağız. Şöyle balonları gösterebilirsin. Burada klasik bir okumuz var.
Okumuz. Yay.
Yani biraz döküntü ama <laughs> işimizi görecek bu videoda.
Balonlar içinde ise cezalar yazılı. Biz o balonları patlatıp
Cez- cezaları söyleyelim biz de. Hepimiz biliyoruz ama hangi balonlarda olduğunu bilmiyoruz.
Aynen.
Ee, kaktüse oturma var.
ağda var.
Hüseyin'i oturtacağım kaktüse.
Ağda var. Ee,
Sürekli
Oturacağız abi.
cezalardan biri enseye şaplak.
Aynen.
Bir de kemerle vurma var.
Kemer var.
Kemerle vurma var.
Bakalım.
İşte tek tek atacak. Bir de iki tane ödülümüz var. ellişer lira. Yani hangisinde olduğunu bilmiyoruz. Okları atacağız. İki tanesinde yani elli lira ödül var.
Bugün birbirimize acımak falan yok.
O bana çıksa iyi olur.
Yok yok.
Yok.
Acımak yok.
İsterseniz sizi fazla bekletmeden oyuna geçelim.
Acımak yok.
Oyuna başlamak için
Oyuna başlayalım.
Taş kağıt makasla
taş kağıt makası.
Taş kağıt makas.
Aynen.
devam edelim, evet.
Klasik taş kağıt makasımız.
Ee, son ka son kaybeden mi olsun?
Her zaman gibi ya. İlk kazanan son olur.
Ya ilk kazanan son olsun.
Aa, ilk kazanan son olsun.
Aynen.
Başlayalım.
Hadi başlayalım.
bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Hakan son oldu.
Son.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
Ben başlıyorum.
Ben çıkar.
İkinci benim. <laughs> Ahmet'le başlıyoruz oyuna.
Geçmiş olsun.
Buradan atalım abi.
Bakalım.
Ya Allah.
Bismillah. Abi bizim dedeler okçuydu zaten. Zamanında dedelerimiz iyi ok atardı.
Ya. <laughs>
Evet, oyuna başlayalım. Bakalım vurabilecek miyiz? Arkada köpek besliyor abi.
Vurursun ya. Biraz zorla vurursun.
Hadi bakalım, bismillahirrahmanirrahim.
Varan bir.
Varan bir. Aha. Ne çıktı?
Şansım bu kadarı.
Şans.
<laughs> Tek seferde elli lira ödül al.
Ne çıktı? <laughs> Abi.
<laughs> Abi böyle bir şey olamaz ya.
Şansa bak abi.
Abi.
Ben olsaydım kesin kaktüse otur çıkardım. <laughs>
Abi zamanında Guiza'dan az öğrenmedik ok atmayı.
Ahmetcan ödülünü al.
Ödülü alalım. Kısa günün kârı.
Abi bu kadar şans olmaz ama ya.
Abi şansa baksana ya.
Hadi Hüseyin. Ya Allah bismillah.
O yeşile yeşili vuracağım aklıma koydum ama.
Oğlum şimdi beyazın birazdan yukarı bakıyor. Onu hiç vuramayız.
Abi <laughs> Yunan cavuru olduğundan böyle. Os- bizim gibi Osmanlı torunu olsaydı tekte vururdu.
Aynen. Vurur.
Ay.
Hüseyin vuramamaya devam ediyor. Bir de bunlar azalınca biz nasıl vuracağız bilmiyorum. Akşam çıkacağız herhalde buradan.
Aynen öyle.
Tamam arkadaşlar.
Ha.
Rastgele atıyorum artık.
<laughs>
<laughs> Hangisine isabet ederse.
Hüseyin gözleri kapat at. Hüseyin gözleri kapat. At havaya at. Gene yok.
Ok kalmadı.
Ok kalmadı.
<laughs> Ok kalmadı. Yapamayacaksan bırak, ben atıvereyim senin yerine.
Oo.
Sonunda be. Vallahi billahi sonunda hangi cezaysa çekmeye hazırım.
Hüseyin vurdu. Bakalım Hüseyin'in cezası neymiş?
Oo.
Oo.
<laughs>
<laughs> Bak göster bence Hakan. Şöyle gösterelim.
Ver göster göster. <laughs> Abi.
Ağda. Tam Hüseyin'lik.
Gel.
Hüseyin o kadar
Varan bir.
<laughs> Gel gel.
Varan varan bir.
uğraştın vurduğun şeye bak. O kadar uğraştın, uğraştın.
Gel kardeşim buraya.
Ay.
Gel kardeşim. Otur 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 otur.
O kadar uğraştı uğraştı ağdayı vurdu.
Buraya otur istersen, otur otur otur.
Otur. Hüseyin nereye yaptın Hüseyin ağdayı?
Hüseyin nereye yapalım?
Şuraya yap ya. Fark etmiyor değil mi?
Hakan ısıt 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 Hakan. İki tane mi yapıyoruz? Kişi başı birer tane mi yapıyoruz?
Hayır hayır. A'da bir tane abi.
<laughs> Hayır hayır.
A'da bir tane. <laughs> A'da bir tane.
Keşke bilen, bilen birini getirseydik bunun için de.
Biz nasıl yapacağız şimdi ağdayı?
Oğlum daha önce ben hiç yaptırmadım ki zaten.
Ben de yapmadım.
Allah'tan bana çıkmadı.
Hangisini yapıştıracağız? İkisi de yapışıyor mu normalde?
İşte onu. Onu ben de bilmiyorum.
Bilmiyoruz ki. Ver bakayım bir.
Neyse bakalım.
Bakayım bir dakika dur dur.
Oğlum Hakan bu yapışıyor bu.
Yok yok bu da yapışıyor.
<laughs> Hadi lan oradan.
Evet oğlum.
Bakayım ona. <laughs> Aa
Aynen.
Aynı işte.
yapışıyor bak.
Aynen aynen. Aynen.
Aynıymış aynıymış tamam tamam.
Aynıysa niye bunu aldın?
Oo daha
<laughs>
Aynen oğlum.
yapışkan.
Dur dur dur.
Oğlum bunu da kullanalım Hüseyin, ziyan gibi olmasın.
Şuradan itibaren başlat. Tamam.
Bekle az.
Dur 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 hemen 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 çekme.
Hakan sıvı sıvı. Hemen çekmeyeceğim. Hemen çekme bırak.
Tamam hemen çekmeyeceğim.
Hemen çekme.
Hemen hemen çekmeyeceğim.
Çok acır oğlum ya. Ay. Koyacağım.
Ay. Bence biraz ver Esin Hakan ya. Hemen çıkmaz o.
He?
Hemen olmaz.
Çektin sandım lan. Ananı.
Oo. <laughs> Göster Hakan göster. <laughs>
<laughs>
O, o bunu ne
Ah.
Hüseyin efsane kıllarım var lan şuraya.
yapacağız?
At gitsin at.
Aa.
At at at.
Ay çok acıdı. <laughs> Çok
Sıra
Bakayım mı?
acıdı.
Bakayım mı?
sıra Hakan'a geldi.
Oo.
Baksana.
<laughs>
Gel gel bak.
<laughs> Kıl kalmadı orasında.
<laughs> Kıpkırmızı oldu. <laughs> Canım yandı ya.
Sıra Hakan'a geldi.
Başlattın mı? Şimdi başlat.
Evet arkadaşlar, sıra bana geldi, başlıyorum.
İnşallah senin de canın yanar.
İnşallah Hakan vurur. Hakan yukarı kaldır bence. Bir. Evet. Karavana.
Ben altıncıda vurdum değil mi?
Altıncı.
<laughs> Vurabileceğim inşallah. Biraz yukarı kaldır.
Hakan bence biraz yukarı kaldır onu sen.
Aynen.
İki.
Çok hafif kaldırmam lazım.
Nereye bakıyor anlamıyorum ki.
Oğlum.
Abi bu da denizde, bu da bir şey biliyor.
Oğlum Osmanlı torunuyuz biz.
Oo evet. Bakalım ne çıkacak.
Kesin kemerle vurma falan çıkar bana.
Evet, kemerle vurma.
Oo, olsun o da iyi.
Geç geç.
Kalk.
Geç. Sen benim
Geç geç geç
Geç
canımı yaktın.
geç.
geç geç.
<laughs> Sen benim canımı yaktın. Oku bari bırak lan.
Abi arama.
<laughs> Sıra bana geliyor.
İlk sen vur, ilk sen vur.
Oğlum sen vur bence.
Hayır, ilk sen vur. Ben çıtayı yükseltmeyeyim en baştan. <laughs>
Nasıl yapayım?
Evet Hakan. Öyle dur.
Domalmana gerek yok ya, sen normal dur.
Aha olmuyor.
Oluyor işte.
Evet Hakan. Nasıl yapalım acaba Hüseyin? Nereye vuralım Hakan?
Ha, vur ben.
Şu bacağını vuralım mı?
Hayır hayır.
Hayır hayır göt şey
Popoma vur. Popoma vur. Popoma vur.
<laughs> Oğlum ya.
yapıştır. Acıma, sana da acımayacak.
Ah!
Oğlum.
Şaka yaptım lan, o kadar hızlı vurmadı.
Oğlum ben
<laughs>
Vallahi.
hızlı vurmadım ama var ya. İnşallah bana öyle vurursun Hakan.
Ah!
<laughs>
Ah! Oğlum şerefsiz misin ya? Birazdan sana da gelecek belki.
Hasan.
Geldiği zaman sen de vurursun abi.
Vurursun.
Senin canını çok pis yakacağım. Bu neden hep biliyor musunuz?
Topları toplayalım mı acaba?
Daha demin ağdayı, ağdayı ben yaptım ya.
Yok yok tamam.
Onun acısını çıkartmaya çalıştı benden. <laughs>
İnşallah adı sana da çıkar da o zaman görüşürüz.
Evet, ikinci elli lirayı vurmada sıra.
O vurursam var ya harbiden ha.
Belki kabardı.
Ahmet şu yukarıdaki beyaz var ya, onu vur lan.
Kıpkırmızı oldu yani.
Oğlum onu ta arkaya bakıyoruz. En son vurdum ya.
Hadi.
Oha.
Oha. <laughs> Ne kadar yamuk. Acıyor mu lan harbi?
Oğlum nereye gitti o kadar?
Acımaz mı oğlum? Yaktı. <laughs>
Allah'ım yarabbim.
Çok çok yukarı tutuyorsun sen de.
Ben çok korkmuşum Hakan ya. Hiç söylemiyorsun.
Abi bildiğin gibi.
Kağıt nereye gitti? Allah aşkına şuna bak.
Kağıt diğer tarafa gitti.
Versenize kağıdı ya.
Yardım isteyebilir miyiz? Arkadaşlar kağıdı verir misiniz arkadan? Söyleyeyim mi ne çıkacak? Kaktüs çıkmazsa ben bir şey bilmiyorum.
Kağıt çıkmazsa ben bir şey bilmiyorum.
Bak.
Ananı avradını. Yapma!
Enseye şaplak.
<laughs> Enseye şaplak.
Oğlum en sevmediğim şey keşke kaktüs çıksaydı ya.
<laughs> Keşke kaktüs çıksaydı ya.
İlk sen vur.
Abi şimdi bu kemerle vurdu değil mi bana?
Abi bak ben nasıl vurdum Hakan, sen ona göre.
Ke <laughs> kemerle vurdu.
Sen nasıl vurduysan ona göre.
Çıtayı yavaş yavaş yükseltmen lazım.
Ay.
<laughs> Abi ensede ensede gel bana vur <laughs> vur der.
Oğlum buna, buna hastanede olmayalım. Buna hastanede olmayalım.
<laughs> Bir Osmanlı torunu tokatı yapayım mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum o kadar hızlı olma. Of.
<laughs>
Yavaş vurdun ama.
Hüseyin şimdi sıra sana geldik bak.
Nasıl yavaş vurdu? Şap diye ses çıktı Hüseyin. <laughs>
Bu fena vuracak abi. Allah.
Ha, bana yavaş değil vurduğuna bana yavaş vurdu diyor.
Abi bu da <laughs> bu da buna da gelecek sıra.
Bir de baksana parmağımın izi çıktı oraya.
Abi parmağı çıktı.
İlki yine bende.
<laughs>
Bu beyazı ben bir indireyim ya. Çok kaldı vallahi.
Abi tek de vurmak istiyorum bu sefer.
Çöp var mı ya? Çöp, çöpleri şey yapalım ya. Şunlar çöpleri atalım.
Yo, en son giderken temizleriz ya.
Onu insan. Alıyor.
Ben atıyorum direkt.
At at Hüseyin.
Abi az kalmaya başladı, daha da zorlaşıyor ya.
Al canım.
Başladık.
Altar'ın oğlu Tarkan iş başına. <laughs> Evet.
Başladık.
Hüseyin karavanı aratmaya başladı.
<laughs> Sen sekizinci de hedefim.
Yaparsın aşkım.
Oo.
Abi iyi atıyorum aslında.
Abi biz akşama da bitiremeyeceğiz bu videoyu.
İyi atıyorsun da. <laughs> Balonlar oynuyor. <laughs> Balon.
Oo. Evet Hakan bak bakalım ne çıkacak.
Bilerek onu attım.
İyi hoş iyi o.
Yine abi çıktı.
Ne çıkacak? <laughs> Evet arkadaşlar.
Ne?
Hüseyin yine avda.
Yine abi, yine ağda.
Yine avda.
<laughs> Sen de yine ağda.
<laughs> Hüseyin bence diğer diğer ayağına yapalım bu sefer.
Abi böyle bir şey ol olur mu ya?
Abi yapacak bir şey yok. Sen sen, sen dedin abi.
Bu sefer diğer ayağına yapalım.
<laughs>
Hüseyin ne diyor? Bilerek onu vurdum Hüseyin. <laughs> Evet Hakan hadi.
Bilerek.
Sen adayı iyi alıştın.
Aynı yere yapalım.
Hayır.
Hayır hayır. Hakan ya yanına yap ya diğer bacağına yap.
Abi çok canı acıtıyor ama ya.
Isıt ısıt. İyice ısıtsın Hakan.
Hayır oğlum.
Isıt ısıt yiyeceğiz. Abi adamın <laughs> en, en ense hırsız kedi ensesi gibi oldu Ahmetcan'ın.
Abi ense yanıyor benim.
Yapıştır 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 yapıştır. Hadi oğlum.
Hakan fark etmiyor. İkisinden birini yapıştır. İkisini de yapıştır ha. Gaza geldi.
<laughs> Gaza gel.
Ha, oldu. Şuradan başla gene. Oğlum çok yukarı çık.
<laughs> Çok yukarı çıktı.
O mu işte yukarı çıkması iyidir. <laughs> Oo.
Hemen çekme.
Hüseyin cayır cayır yanıyor.
Hemen çekme. Ben hazır olduğumda.
Tamam ya. <laughs> ya.
Tamam tamam bekle Hakan. Biraz, biraz yapsın.
Tamam oğlum
Tamam,
Dur
şey yapacağım.
tamam, tamam, tamam.
bir kere ben de olayım. Nasıl bir hismiş bakayım bir kere. Bir kere olayım.
Tamam tamam yapıştır.
<laughs> İyi yapsın.
Hüseyin.
Oğlum zaten baksana şuradan belli oluyor kıllar.
Ama hepsini almaz ya.
Hüseyin Hakan sen çek. Hakan sen çek.
Hayır dur dur ben çekeceğim. Öyle yok.
Tamam yeter.
<laughs> Tamam.
Evet Hakan hadi bakalım. Bir, iki, çek.
Hazır mısın?
Of.
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
<laughs> Hakan göster bence bir kere kameraya.
Artık kapattım borcu.
Gel gel şunu şunu üstte kapat.
Ama <laughs> Hüseyin, Hüseyin bilerek atmıştı o balonu.
Evet Hüseyin. Hüseyin bence orada dövme yaptır.
<laughs> Hüseyin efsane oldun ya bebe.
Dur dur dur, dokundukça acıyor.
Sırada da şimdi Hakan'a geldi Hakan'a.
Dokundukça acıyor zaten.
Abi bir şey söyleyeyim. Kaktüslerin hepsi orada daha duruyor. İnşallah Hakan vurur.
Ben bunu bir temizleyeyim hemen.
Ben buraya.
Hakan ata koy.
Şimdi gidiyor bakayım.
Nokta beş
Şöyle şunları alayım.
Sıra bize geldi.
Hadi Hakan.
Vuralım bakalım.
Vur oradan kaktüsü. Şu bir de sıfır al. Buyur Hakan.
Aa!
<laughs>
<laughs>
Temizledim.
Oo. O yalnız bayağı uzağa gitti.
Tavuklar korktu lan. Tavuklar korktu.
Aha, ne gelecek acaba? Ne geldi Hüseyin, sen de oku bir.
elli T L al.
elli T L Allah'ım yarabbim
elli T L al.
Şanslıyım.
ya.
<laughs>
Tek şanssız benim bu videoda.
Şansa bak ya.
Abi.
Şimdikilerin hepsi kötü galiba.
İki tane elli lira vardı zaten, ikisi de çıktı.
Teşekkür ederim Hasancığım. Hasancığım çok teşekkür ederim.
Bereketini gör kardeşim.
Amin.
Bismillahirrahmanirrahim dedik başlayalım. Başka elli lira da kalmadı Hakan.
Oğlum acı var ya, kafama vurdu ha, başım ağrıdı.
Eyvallah. Abi ok yamuktu.
Mutlu.
Vuramadım.
Balonlar oynuyor bir de değil mi?
Aynen.
Balonlar oynuyor canım, rüzgar çıkıyor.
Yoksa senin elinde bir şey yok.
Yavaş atıyorum.
Yoksa senin elinde hep atarsın yani.
Vuramadım ya. Hep atıyorum da işte bakma sen.
Hep nokta atış.
Evet. Allah'ım ne çıksın diyeceğim, hiç iyi bir şey de kalmadı ki. Kaktüse otur.
Kemerle vurma.
Kemerle vur.
Anam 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 anam. Oğlum sana
Ha, insan.
Sen vur bu sefer.
Hayır.
Hayır. <laughs> Bu sefer sen vur.
<laughs> Sen vur, sen vur. Vallahi sen vur. Ha, onlar da.
Abi kemerimi alabilir miyim ya?
Daha demin Ahmetcan bana böyle mi yapıyordu?
<laughs> Abi yavaş vurdum yavaş.
<laughs> Ahmetcan bana daha demin böyle yapıyordu değil mi?
Oğlum daha kaktüse otur duruyor ha.
Abi bu adam da...
Bok yedik zaten.
<laughs> Aynen.
Ayva yedik. Abi böyle yapayım bari. Şey yapmayayım. Abi pantolona vurun abi. Of. Bu iyi vurdu gene de.
<laughs> Bu iyi vurdu gene de.
<laughs> Abi hala ensem yanıyor çünkü ondan <laughs> enseye göre iyi.
<laughs>
Hüseyin lan çıkartacaksın abi. Of.
Birazdan bak yanmaya başlayacak. Bence öyle oldu.
Abi yanıyor zaten.
İlk olduğunda fazla yanmıyor ama sonrasında bir acı hissettiriyor yani.
Ama yine ense daha fenaydı.
Daha çok mu acı?
Abi, abi ense yanıyor. Yanıyorsun Fuat abi. Hüseyin bir ağda daha kaldı büyük ihtimal.
Yanıyorsun Fuat abi.
Onu vurmazsa ben başka bir şey bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Neyse oğlum.
Rekorlar kitabına gireceğim.
Hüseyin öne gelebilirsin az daha.
Abi Hüseyin. Oo tekte tek attı.
O yeşili daha demin üç sefer vurdum.
Hüseyin neymiş? Allah A'da yaz. Evet A'da.
A'da A'da çıktı.
<laughs> Ben dedim.
A'da çıktı.
Ben dedim. A'da.
A'da çıktı. <laughs>
Hadi A'dan yırttık ama.
Abi.
Of.
Hüseyin.
Yapacak yapacak yerim kalmadı ki. <laughs>
Tamam mı? Buraya koluna moluna bir yere yaparız artık.
Hakan ısıt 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 ısıt.
Oğlum çok acır ya. Daha, tamam dövmenin üstüne yapın abi.
Neyse.
Abi ama bir şey bir şey söyleyeceğim.
Dövmesinin üstüne yapalım. Hani.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi iki tane bana çıktı. Üçüncü de bana çıktı.
Tamam.
Üçüncüyü küçük yapalım Allah aşkına. Dövmenin üstüne.
Sen sen sence ne yapalım?
Abi yanıyor bu, alev aldı. Abi bunu yapalım.
Büyüğü mü yapalım, küçüğü mü yapalım?
Büyük büyük.
Büyük değil mi?
Kameraman büyüttü daha.
Abi üç, iki tane çıktı zaten.
Ama
Kolum ta buraya bu, böyle kaplayacak.
amcık en başında demeyeceksin.
<laughs> Biz de Hakan.
Ben anlamam.
Anlamayız.
Ya üçüncüyü küçük yapalım ya. Ben, üçü de bana çıktı çünkü.
Hakan sen yapıştır bunu.
Abi yapacak bir şey yok.
Sen yapıştır bunu, ben çekeyim bu sefer Hakan.
Tamam.
Bu cavur şeysi gibi yanıyor şimdi.
Bir şey olmaz değil mi? On bari yarısını yapıştır ya. Yarısı havada kalsın.
Yapıştır yapıştır Hakan. Lan kırmızı yerler oluyor sadece.
Şuradan başla. Evet.
Hüseyin dövmeyi yeniletmiş oluruz hem.
Tamam. Tamam tamam. Bak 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 bak. Bir dakika.
Hakan götür götür.
Şöyle yapalım. Tamam mı?
<laughs>
Hayır. Bir dakika. Böyle yapalım.
Şöyle yap, sıvaza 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 sıvaza
Hayır hayır hayır. Şöyle şöyle bir
Hakan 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 ya.
sıvaza sıvaza.
tane.
Oğlum maskara gibi olacak ya.
Yok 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 güzel. Oğlum bacağını yapmasaydın o zaman Hüseyin.
Gel sen gel. Bak.
Bizi ilgilendirir mi Hakan?
Evet.
Tamam. Çek artık çek tamam.
Çok güzel olacak. Tamam.
Oğlum canım yanacak gene ya.
Ahmetcan çekecek.
Çekeyim mi hadi?
Çek.
Elini tutuyorum.
Çek.
<laughs> Dövmeyi bile yolda geldi herhalde.
Oğlum dövme de geldi herhalde. <laughs> Oğlum.
Hüseyin çok şanslısın kardeşim.
Hüseyin çok şanslısın abi, biz ne yapalım?
Ne yapalım şimdi?
Oğlum şuna bak ya.
Oğlum tam da dövmenin olduğu yere almışız ama bak. Vallahi tam da dövmenin olduğu yere almışız.
Efsane efsane. Evet evet çok iyi oldu bence.
Dövme o kadar güzel gözüküyor ki şu an.
Kare gözüküyor ama <laughs> nesi güzel.
Tamam tamam çok iyi oldu. Sen bir elini yüzünü yıkamaya git. Bu, bu yangını öyle söndürebilir.
Sen bir hadi.
Oğlum çok kötü gözükecek ama karşıda.
Yine yangınlar, yine Hüseyin.
Şuna baksana.
Yine yangınlar yine ben. <laughs>
Hakan oku Hüseyin buraya fırlatmış herhalde. Ağdayı görünce.
Biz devam edelim.
Biz devam edelim ya.
Benim canım yandı.
Allah arkasından bunu ver.
Haberin mi vardı?
Hüseyin tek attı, o da ağdayı buldu zaten.
Telefonlara bile.
Oo, Hakan da tek attı. Biz bu işi öğrendik.
Okçuluk dede mesleği bizde.
Siktir git.
İnşallah kaktüs çıkar, Allah'ım başka bir şey istemiyorum zaten. Aha! Enseye şaplak.
<laughs>
Oğlum kaktüsler de bana çıkacak ha.
Abi enseye şaplak. Zaten başka bir şey kalmıyor.
Abi yine iyi. Şaplak da iyi. En azından kemerle vurmaktansa.
Ben enseye şaplak atayım Hüseyin, sen gelince at artık.
Geliyorum geliyorum.
Tamam sen gel o zaman biraz şey yapalım Hakan. Sen biraz kendini hazırla o sıraya kadar.
Olur olur yeriz. <laughs>
Oğlum sıra bana geliyor ya.
Attın mı sen?
Yok atmadım daha. Ha sen atıyor musun seninki?
Yok yok tamam.
Oğlum hadi atalım. <laughs> Hüseyin yine Hakan. İkinci Hüseyin attı.
Seni yavşak kaktüs olursa amanın böyle üstüne batıracağım seni.
Oğlum ben size dedim dövmeyi küçük, o küçük yapalım diye. <laughs>
Şerefsiz.
Verin o Hakan.
O orada. Abi bir insan <laughs> bir insan bu kadar mı ipne olabilir
Sıra bize geldi.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
ya? Baksana bir ya, bak bakayım bir şuraya.
Hop kıpkırmızı oldu. Bak bak göster.
Kızardı mı? Bak bakayım bir.
Oğlum bu ne Ahmetcan ya?
Abi kulağımdan alacağım oradan ikinciyi.
Kızarmış mı?
Hem de nasıl kardeşim.
Of.
Ya bu yine gerek yok. Çekip alacağım onları.
Şuna bak oğlum ne kadar kötü durdu ya.
Hadi bakalım.
<laughs> Vur.
Bir, iki, üç, üç tane kaktüs var ya, kaldı iki tane.
İki tane B S şaplak var. Bir de kemer var değil mi daha? Evet.
Oo çok uzattım ben ya.
Onu da S kemeri denk getirsek yeterli olur diye düşünüyorum.
Abi millet tek atmaya başladı. Anamızı atamadık ya. Ben yine bir alt atacağım bu sefer Hakan.
Altıda mı?
Direkt azaldı balonlar.
Vurulmuş mu kabul etsek acaba onu?
Abi vurdum ama gitmedi ya. O zaman ona odaklandım da. Şimdi yeşile mi geçsem acaba ya? Yeşil deneyeceğim abi bu sefer.
Tercih senin. <laughs> Geri geliyordu.
Neyse biz gidelim.
Sanki bumerang attık ya.
Ahmetcan vur, vurunca bizi arar geliriz biz. <laughs>
Vurmamız lazım. Altar'ın oğlu Tarkan hadi oğlum.
Ya abi elinin ayarına tüküreceğim şimdi ya.
Abi havadan gidiyor ya, ben de anlamadım. Şimdi dibine gideceğim. Abi rüzgar çıkıyor ya. <laughs> Ağaca saplandı.
Abi iyi ki var ya bin sekiz yüzlerde falan yaşamadık. <laughs> Yoksa yoksa Ahmetcan'ı <laughs>
<laughs> Aç kalacağım. Abi dibinden geçti ama ya. dörtte sıfır. Bu sekize sıfır oldu herhalde benim.
Sabaha kadar buradayız oğlum.
Zaman buradayız oğlum.
sabaha kadar buradayız.
Oğlum ben niye vuramıyorum ben? Oh!
Aa!
Oh be!
Sonunda amına.
Sonunda vurabildi.
Sonunda. O kadar uğraştığım şey neymiş acaba? O kadar uğraştığım şey neymiş acaba? Kaktüs mü?
Kalktı. Kalktı.
Anasını al, keşke onu vurmasaydım. Bir saat ona uğraştım ya.
Danana, danana.
Aha. Aha. Neyse bir şey olmaz.
Neyse. Danana, danana.
Allah inşallah kaktüstür o. Neymiş acaba Hüseyin? <laughs>
Balonlardan biri patladı, kaldı üç.
Ahmetcan şimdi bunun içine üstüne oturacak. <laughs>
Ben YouTuber'lık kariyerime son veriyorum arkadaşlar. Benden bu kadarmış. Ben oynamayacağım.
Abi çek buraya.
Abi bunu nasıl oturacağız?
Bildiğin böyle geleceksin işte.
Göstersene. <laughs> Abi buna oturulmaz ki.
Denenen, denenen, dıttım seni.
De deneyebilir, elimle deneyebilir miyim mi?
<laughs> Dene, elinle deneyebilirsin tabii ki de.
Oğlum değeceğiz ama. Oğlum bu ne? Oğlum kanadı bile.
Harbiden.
Çok sert oğlum.
Harbiden çok sivri ha. Yapacak bir şey yok.
Oğlum yakıyor bir daha. Kim getirdi bu kaktüsü ya? <laughs> Oğlum ya.
<laughs>
<laughs> Oğlum oturamam ben buna.
Ya otur ya. Otur.
Durun bir dakika. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
Biraz öne git. Biraz öne git.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz öne al kendini.
Aa. O battı.
O daha bir tanesi değdi
Bak
O
ya.
<laughs> beter.
battı.
Bir tanesi değdi.
O battı.
Otur ya.
Aa dur.
Bak hayır, biraz öne git Ahmet. Biraz öne git. Öne öne öne.
Aa.
Heh tamam böyle.
O batıyor bak.
Tamam tamam bak.
Bir kere.
Aa. Aa.
<laughs>
Oğlum oturdum Allah bak battı ha.
Tamam iyi olsun.
Oturdum vallahi bak.
Aa. Oğlum çok fena batıyor.
Aslında böyle Ahmetcan'ı oturtacaktım ama <laughs> hadi dedim neyse.
Bende mi?
Yine insaf, insafiyetim şey ya.
Oğlum
Bende değil mi?
İnsanlığı
batıyor batıyor. Eline bile ne için batıyor?
konuşamadım.
Bende değil mi? Bende.
Oğlum millet bu abartıyor diyecek ama.
<laughs> Kak, kaktüsün de en dikenlisini alıp gelmişiz.
Abi eli bile kanattı.
Hüseyin azıcık daha öne gel, daha rahat olsun. Zaten az kaldı balon, şey yapamıyoruz yani.
Abi şimdi bak bir de zor, zorlanacak abi. Evet.
Vuracağım.
Az daha gidelim Hüseyin.
Buradan Hüseyin'i marangoza götüreceğiz. Şey yapsın. Elinin ayarı yok, ayar versin.
Bence de.
Tahta bozan.
<laughs>
Tahta bozanı.
Hadi Hüseyin, büyük dedelerini düşün.
Ne büyük dedesi oğlum bu, Yunanca mı bu?
<laughs>
Rastgele atıyorum artık. <laughs> Bakmayın elim ağrıdı. <laughs>
Ha bir de sağ eline şey yaptık ya şimdi. Ağda yaptık ya, onun acısıyla herhalde yapamıyor. <laughs> Aklı orada.
Az daha sağa gittim olacak Hüseyin bu sefer.
Ana.
Horozu vurdu.
Başka türlü olmayacak abi.
Oo! Evet bakalım ne çıktı? Kaktüs çıktı.
Burada oğlum, burada.
Evet. Hayır oğlum.
Hayır oğlum.
Aldım.
Hayır oğlum, kaktüs kaktüs. Bu bu bu.
Bu, bu buraya, bu işte, bu işte.
Bu kaktüs.
Kaktüs, <laughs> kaktüs.
Hüseyin.
Hüseyin, Hüseyin.
Hasan gelir misin Hasan?
Bir dakika Hüseyin, Hüseyin bir dakika.
Evet Hüseyin.
Oturayım, oturayım bitsin abi.
<laughs> Abi onu biraz çok seviyorum ya. Hüseyin gel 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 gel. Ben hop deyince dur. Gel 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 gel.
Gel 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 gel.
<laughs>
Onu sikeyim.
Abi çok fena yakıyor. Şaka maka çok fena. Bak dikenini git.
Arkadaşlar normalde hani komple üstüne oturtmak isteriz ama dikenleri
Çok fena yakıyor.
Çok acıtıyor.
bir parmağım kadar var, işaret parmağım kadar var.
Yakıyor.
Lan Hakan. Ay.
Şey yok.
Hakan dur dur.
Başlattın mı?
Evet Hakan.
Devam ediyorum ben.
Kaktüs, bir tane kaktüs çıkmadı değil mi?
İkisinden birini vur. Oo. Ha, evet. Evet Hakan. Vur beyazı. Al elli lirayı.
Vur parayı, al parayı. elli lira kalmadı ki.
Tamam canım.
Hissediyorum.
Balona bak. Vurma diye ne yapıyor?
Sürekli oynuyor. Merhaba.
Oo.
Ben açacağım, ben açacağım.
Aç bakalım Hüseyin, dur biz bakalım.
Son, son cezamı görmek istiyorum.
Aha. Tamam. Kaktüs.
Kaktüs.
Şansıma tüküreyim ya.
Kaktüs. Evet Hakan. Sen mi kalmıştın bir tek oturmayan? Sen de otur. Gör bir kere.
<laughs>
Bir kere gör.
Al.
Hakan hop deyince dur.
Öyle lak diye oturayım mı?
Evet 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 evet.
<laughs> Yavşağa bak.
Evet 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 evet. Gel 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 gel.
Ah! Ah! Salak gibi üstüne düştü olarak. Ah!
Hepimiz dörder tane ceza çektik değil mi?
Oh!
Aynen.
Abi ya.
Bunu bence patlatacağım mı?
Patlatalım mı?
Oğlum patlatma hadi. Hadi patlatma. O kalsın.
Ha, patlatmayalım, o ceza da kalsın.
O hatıra olarak kalsın burada.
Kalsın.
O kalsın.
Zaten ne kaldı? Kemer kalmıştı. Onu da çekmedim.
Evet.
Zaten üç tane ada çektim amına koyayım.
Dörder tane zaten çektik.
Dörder tane çektik zaten.
Aynen öyle.
Dörder tane şey yaptık.
Dörder tane cezamızı çektik hepimiz. Kaybeden ben oldum.
Kaktüs saklayacağım.
<laughs>
Günün en kötüsü benim.
Kaktüsü saklayacağım ama bir kere Halil'e oturtmamız lazım kaktüsü.
Halil de askerden geldikten sonra Halil'i de oturtacağız o
Aynen.
Şuna bak abi. Her yerim kabardı.
kaktüsün üstüne.
Kıpkırmızı oldu.
Enseme bak, enseme.
Sil ağda bantları.
Enseme bak nasıl vurdular.
<laughs>
Ensem kıpkırmızı oldu.
Oğlum geçti o, bir şey yok ki.
Parmaklarının izi çıktı belki.
Ben de daha kaktüsün dikenini çekeceğim daha.
Geçti. Yalan yalan.
Yalan yalan.
<laughs> Eve gidince.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Desteklerinizin devamını bekliyoruz. Bizi izlemeye devam edin. Videoda
Video, video, videolara e, like atıp yorum yapmayı unutmayın.
videoda <laughs>
Evet.
Video, videolarımıza like atıp yorum yapmamızı unutmayın.
Bu da konuşamadı.
Ben
Bizi desteklediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.